İçinde anlamsız bir sıkıntı vardı. Kendini mengenede ezilen şeker kamışı gibi hissediyordu. İnsan yüzü görmek istemiyor, yalnız kalmaya çalışıyordu. Sahile doğru indi. Güneş tepeyi aşmış, bulutların arasına girerken namaz aklına geldi. Öğle namazını kılmamıştı. Nerede kılayım diye düşündü. Birden tarihi Orhan Gazi Camii'ni hatırladı. Geriye dönüp otoparka doğru yürüdü. Arabasına atlayıp şehrin çıkışına, Çayağzı köyüne hareket etti. Tarihi Orhan Gazi Camii köyün dışında, şırıl şırıl akan derenin yakınında, selvi, sedir ve çınar ağaçları arasında otantik bir eserdi. Çivi kullanılmadan uzun kütükler birbirine geçirilerek çantı sistemiyle yapılmıştı. Aynı yöntemler ile restore edilen caminin tarihi kaynaklara göre Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş yıllarında Konuralp kuşatması sırasında 40 atlıyla buralara gelip kışlayan Veliaht Orhan Gazi tarafından yaptırıldığı tespit edilmişti. Doğusunda sarıklı mezar taşları olan cami, çimenlik bir alanın içinde taş duvarlar ile çevrilerek koruma altına alınmıştı. Aracını yolun kenarına park eden Ömer, demir kapıdan içeriye girip sonradan yapıldığı her halinden belli olan çeşmeye yöneldi. Abdestini alıp camiye doğru yürüdü. Gıcırdayarak açılan kapıdan içeriye adım atar atmaz birden her şey değişti. İçinde müthiş bir mutluluk oluştu. Ahşabın doğal kokusu yüreğini ferahlatmıştı. Mihrabın önüne geçip sessizliği bozan kuş cıvıltıları arasında namaza durdu. Öğle namazını bitirmiş, duasını yapıp amin demişti ama yerinden kıpırdayamıyordu. Sanki oturduğu yere yapışmıştı. İçi huzur doluydu. O anda insan olmanın onurundan, yaşıyor olmanın mutluluğundan büyük keyif aldığını fark etti. Yüce yaratıcıya şükretti. Sonra boynunu büküp tevekküle daldı.
Sabah kalktığında keyifsizdi. Yeterince uyumuş olmasına rağmen sadece bedeni değil, ruhu da gönlü de yorgundu. Şimdi ise başı gökyüzünde, gönlü gül bahçelerinde geziyordu. İki mavi arasındaki ufuk çizgisi uzayıp gidiyor, açık mavi denizi saran koyu mavi gökyüzünde gezen bembeyaz bulutların arasından zikzak çizerek uçuyordu. Gözlerini zoomluyor, denizde yunus balıklarının geçişini, karada kuru kestane ağacının içinde yavrularını besleyen ağaç kakan kuşunu izliyordu. Dünya gönlünün emrine girmiş, tüm sorularını cevaplıyor, merak ettiklerini gözünün önüne getiriyordu. Afrika'da kayalık bir tepenin yamacında bir çocuk doğuyor, Ganj nehrinde bir ceset balıklara yem oluyordu. Dünya müthiş bir denge içindeydi. Var olan hiçbir şey yok olmuyor, sadece değişiyordu. Hava, su ve toprak birbirinin içinde devinip dururken Allah ruhunu üfleyerek yarattığı insanları yeryüzüne bırakıyor, sonra o insanlardan ruhlarını çıkarıp berzah aleminde tutuyordu. Bunları gözleri görüyor, aklı ile idrak ediyordu ama işin özü bambaşkaydı. Düşündükçe gözünün önüne geliyor, gördükçe bin bir duygu hissediyordu. Bildiklerinin hayalini düşünebilirdi ama hiç görmediği, tanımadığı varlıklar etrafında dönüyordu. Hissettiklerinin etkisiyle "Ne oluyor burada, siz kimsiniz?" diye sorduğunda "Gönül" diye cevap almıştı ki başını kaldırdı. Gözleri mihrabın içinde sarkan avizeye takıldı. "Hep böyle oluyor" dedi içinden. Her tefekküre daldığında sanki dünyayı dolaşıp geliyordu. Dışarıdan gelen "Gönül, koparma onları kızım" sesi üzerine kalktı. Ayakkabılarını giyip camiden çıktı. Dışarıda küçük kızları ile bir aile vardı. Kapının gıcırtısını duyunca birbirleriyle göz göze geldiler. Ortada sadece adı Gönül olan küçük kız çocuğu var gibi görünüyordu ama dört gönül birbiriyle gönül diliyle konuşuyordu. Babanın gönlü, "Hay maşallah, ne güzel bir insan, yüzünden nur akıyor." Annenin gönlü, "Ay, birden camiden Orhan Gazi çıktı sandım."
Gönül'ün gönlü, burada bizden başka bir amca daha varmış. Ömer'in gönlü, demek ki o hiç görmediğim, bilmediğim varlıkları buraya getiren gönül bu, dedikten sonra gülümsedi. Baba, selamun aleyküm. Ömer, aleyküm selam. Hoş geldiniz. Baba, hoş bulduk. Tarihe karşı özel ilgim var. Merak ettik geldik. Çok etkilendik. Mistik bir havası var. Ömer, evet öyledir. 700 yıldır ne insanlar gelmiş ne dualar etmiştir. Bu mekan birçok insanın derdine deva, birçoğunun geleceğine şifa olmuştur. Anne dayanamadı, şaşkın bir ifadeyle. Nasıl yani? Ömer, vakur bir duruş, mutedil bir ses tonuyla bilgeliğini konuşturdu. Hanımefendi, buraya her gelen dua eder. Gönülden dua dünyanın en büyük gücüdür. Dua insanın derdine çare olur, hedefine yol gösterir, en önemli ihtiyacını hatırlatır. Çünkü insanın göğsünün tam ortasında sevginin, muhabbetin, kin ve nefretin hissedildiği yer olan gönül Allah'ın nurunu taşır.